Merhaba arkadaşlar, program kanalına hoş geldiniz. Ben Burak ve bugün arkadaşlar maymuşlar saklambaç oynuyoruz. Hoş geldin maymuşlar.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
Kardeşlerimle saklambaça devam ediyoruz arkadaşlar. Dünyanın en iyi haritası olabilir mi? Şu tipe bak, gel bakayım. Avatar. Bu arada Avatar 2'yi ne diyorsunuz abi? Bence abartı değil mi?
Dünyanın en güzel filmi.
Nasıl güzel baba ya.
Yok kanka o kadar da değil sallama.
Yok be kanka. Şimdi eskiden en iyi kaliteli olduğu için bence güzel. Yani şov.
Bence de.
Ben izlemedim ki.
Gereksiz heyecan. E o zaman niye heyecan yaratıyorsun?
Şimdi.
Kim bu?
Kurtarıyor beni, kurtarıyor beni.
Kim bu
Adam geliyor.
Kanka hemen öyle ki kanka bu geldi ama ayıp
gözlerimdeki yabancı?
Geldi, geldi, geldi.
ama.
Abi siz bana ne bop yapıyorsunuz yapamıyorsunuz ama.
Yer var mı? Aha. Kanka sen ne ara geldin? Bir iki dakika bir giriş yaptırmıyorlar bu oğlum. Hemen çıkıyorlar yam yam işte.
Ayıp ama.
Bunlar var ya bu.
Yerlerini götür.
Adi pislik.
Yerlerini götür, öldürmeyeceğim.
Tamam
Öyle bir şey yok.
Yavaşla.
tamam tamam tamam, götürüyorum, götürüyorum.
Görüp de vurmayan oç.
Kanka öyle bir şey yok,
Gelin.
Görüp de vurmayan
öldürme.
Gelin, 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 gelin.
oç aga direkt. Görüp de vurmayan oç.
Kanka bak vurmuyor söverim.
Denizhan. Yer var mı?
Hop.
Aa! Öldüm.
Bilmiyorum abi, geziyorum.
Köpek.
Niye? Videodan önce girdim bulamadın mı yer?
Bu gözüküyor mu? Bak bakayım. Gözüküyor mu?
Yok, kal öyle sen.
Tamam.
Yalan atıyor kanka, yalan atıyor amına.
<laughs> Hay lan ne yalanı bu oğlum, çok iyi.
Ya Buğra abi kal öyle sen dediyse amına.
Kanka arkamdan gitmiyor.
<laughs> Ya ben öldüm oğlum ya.
Ben Buğra abime güveniyorum.
Res istiyorum.
Kanka öyle bir şey o.
Aynen amına koyayım. Ne rezil diyorum ne.
<laughs> Rahatla, gevşekliğe bak.
Ananı sikeyim.
Geldi mi adam?
İyi.
Abi yok salak abi benim altımda geziyor eşek.
Kanka sayılmaz ki yani.
Şu an şeyde mi? Evde değil değil mi?
Benim altımda geziyor abi eşek.
Nasıl, o ne demek?
Ben dikkatini dağıtacağım.
<laughs>
<laughs> Benim altımda geziyor.
Solunda, aşağıda, yukarı.
Aha, bu ne kanka?
Aşağı. Geri.
Abi şey derler çıktım ağaca o şekil yani.
Çıktım ağaca da.
Orospu çocuğu geldi. Kanka destek var mı?
<laughs>
<laughs> Aynen bak.
Ne oldu?
Baba yoldayım.
Var var, yukarıdan
Gel
Ya gel lan buraya.
destek geliyor.
gel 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 gel. Tekerleğin oraya, tekerleğin oraya gel şuraya.
Ya
Smoke attım gel.
Yakın onu, yakın.
kanka o ne?
Smoke attım gel oradan. Kaç.
Allah kanka.
<laughs> Geldi smoke içinde, dikkat et. Tamam, devam et. <laughs>
Geliyor geliyor.
Kanka ben yakıyorum, sen devam et.
Destek var mı hocam?
Kanka destek var bu tarafta, benim bölgede. Gel buraya, buraya gel. Lan bu tarafa gel, bak gördün beni bak. Arka heh.
Geliyor mu?
Oradan zıp bak. Şurada
Abi oraya nasıl
Amına
şey var.
çıkacağım?
Çıkıyor bak bak.
koyayım yeter daha.
Çıkıyor.
Saklambaç mı oynuyoruz? Boğazlambaç mı oynuyoruz?
Çıkamıyor. Orospu.
Abi,
Dur.
Sen ne alıyorsun lan, hemen başladım
kaç kaç kaç.
Ben kaldım, ben kaldım.
zaten.
Bana destek lazım. Bana destek lazım.
Neredeyim lan? Barına girdim.
Bana destek lazım. Acil destek. Ahmet.
Tamam yapıyorum yapıyorum.
Bıraktın gittin beni.
Geliyorum abi, geldi destek geldi.
Destek geldi, destek geldi.
Çıktım mı? Çıktım. Tamam.
Çıktı çıktı gel baba destek.
Kaçtı kaçtı tamam kaçtın.
Hop.
Aa, Ahmet geldi. Bu sefer buraya geldi.
Hop.
Onanı sikeyim.
Tamam sakin ol. Hop eşşoğlu beş kulak.
Baba sörfün öz oğlu mu? Tamam, kaçtı beyler.
Geber.
Saklanabiliriz arkadaşlar. Böyle sürekli kaçmaca yapmıyoruz.
Oğlum şurada biri var salak yere.
Kaçan gitsin, saklansın hemen. Şöyle bir mekan bakalım.
Yat.
Yat bir. <gasps> Ananı sikeyim. Bu ne?
Kapı açıyorum.
Aha, aslan var. Aslan Max. <laughs> Oğlum aslanlar hareket ediyor lan.
Dur kanka ne aslan amına.
Yeter sikeceğim abi molotofunuzu ya.
Aha Hamo sen de varsın burada.
Molotof.
Molotof atması.
Allah Allah.
Oğlum şu molotofu kim atıyor?
Maymun mu var?
Lila mı? O yukarıda durmuş bok yiyen. Sabahtan beri molotof atıyor orada.
Kafamız yeter be.
Ne yapayım?
O ne la?
E atma da kanka.
Sanki öleceğim. Yeter.
Aha bu ne?
Kanka bu evde saklanacak bir tane.
Bizim adamları alsana Hamza.
Parkurdayım ben ya bak.
Hamza bizim adamları alsana yak.
Buğra abi ne işin var ya başta?
Ananın.
Çıkamazsınız.
Ne sikeyim.
Burada destek destek.
At at molotof
Anan.
<laughs> Destek.
at molotof yak şunları.
Yeri belli ya Buğra abi.
Oroz Hamo! Kanka yerimi söylüyor. Molotof atıyor altıma.
Abi geliyor geliyor.
Gel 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 buraya gel.
Aman
Gel buraya agam. Sen benimle gel.
Gel la buraya.
Ne yarayım? Geliyor geliyor.
Kanka molotof atma bak, atma.
Abi sikik.
Şuraya atak da.
Yak yak şunları yak yak.
Engelliyorum işte abi,
He, buradan git git gel gel.
Abi kaç tane smoke atıyorsunuz?
geliyor geliyor.
Kanka Hamza atıyor yukarıdan, Hamo'ya söyle.
Abi amına.
Yemin ederim ben
Aynen abi.
Geliyor.
molotof atıyorum.
Gel gel gel.
Oh, Kerem solunda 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 görmedi. Neyse görmedi. Mal.
Neyse sıkıntının ta kendisiyiz icabında diyerekten.
Heh tamam. Abi biz bak orada <laughs> şey atıyor kanka, yerimizi gösteriyor.
Ne işiniz var lan üst katta?
<laughs> Orospu.
<laughs>
Üst katta ne işiniz var lan?
Kanka bizim bunun yanına çıkmamız lazım. Bunun yanına çıkmamız lazım.
Kanka biz oraya çıkamayız.
Nasıl çıktı bu?
Aha buldum. Bekle.
Aha geliyor. Geldi Ahmet, geldi.
Nasıl
Vallahi geldi.
Gel lan buraya.
Görüşürüz kanka.
Ben saldım baba orayı. Atmasana Hamza Yiğit avcı.
Ananı.
Yat bir. Abi bu kadar.
Yak Hamza yak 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 hepsini yak.
Kadar.
Gel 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 gel. Hamo zaten sis atıyor.
Geliyor. Gel bir dönek şurada. Bir sis atak.
Tatlı hoş.
<laughs>
Ama sis atma kanka. Ayıp ama.
Aslanını. Ya yeter atma abi, sikeceğim amına koyayım sinirsiz bana.
Kanka biz atmıyoruz zaten. Uzat.
Aha. Lan saat katsaymışım.
Ah, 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 neredeyim ben?
Gel lan.
Ananı başı. Hayır dur. Ahmet destek lazım. Benim ayağım titredi bak şimdi.
Gel buraya.
Ne desteği ya.
Hamo Hamo bir şeye bir boka yara şerefsiz.
Ne yapayım?
Abi.
Yukarıdan atıyorum molotof.
Ahmet geldi Ahmet.
Abi kaç buradan tam gel.
Engelledim ben, engelledim, kaçın. <gasps> Geldi.
Tamam.
Abi arkada.
Tamam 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 biz geldik. Sakin olun çocuklar. Ananı sikim, kar topunu yedim kafama.
Şuradan bir kaçak.
Yemin et.
Sen attın he oradan.
He.
<laughs> Ya siktir git, evin arkasındaydı.
<laughs> Yalan sikeyim.
Kur'an çarptım ben attım.
Ben attım amına koyayım.
He.
<laughs> Evin arkasında.
Yok ben de salladım da
Ya
Baba adam beni bir salma, bir saklanacağım.
tuttu sandım.
Saklanamıyorum da şu an. Ebeleme dön.
Kanka saklanacak yer yok ki.
Var da bilene.
Abi kovalambaç mı oynayacağız?
Ama senden bir kaçayım, saklanacağım.
Aha. O siktir. Bu ne lan? Kanka ben onun oraya bastım.
Aa! Ya of. Hamza buraya nasıl çıktın? Ananı avra. Bu vincin üzerine şey yapmış.
Kanka geliyor ya. Destek var mı kanka? Ama destek var mı?
Ahmet, Ahmet.
Var var.
Kardeşim ölmemen lazım. Bak şu Hamza'yı geçirmemiz lazım karşıya.
Aha 20 saniye.
20 saniye dayan. 20 saniye kaç ya tekrar arasın ya Hamza'yı geçireceğiz. Hadi oğlum. Yapış. Hala atıyor. Oradan yukarıdan atıyor. Bok ya. O ne lan Hamza, senin kafanda ne var?
Balonu var.
Ana fare balonu.
Kanka geri fake attı.
Bak bak oradan info ver. Oh. Aha easy.
Aa, easy.
Yatay.
<laughs> Kero tekrardan arıyor.
Bir kere daha arasın kanka ya.
Şu an tek zaten
Erken çıktı. Erkenden çıktı kanka, sayılmaz ki. Ben daha saklanamadım ya.
Zaten tekrar arıyor. Ne anlatıyorsun amına?
tekrar arıyoruz diyoruz ya oğlum.
Easy game.
<laughs> Hamon.
Kanka erkenden.
Gel gel gel.
Tamam kanka sakin olun çocuk mu?
Kanka erkenden.
Heyecanlan.
Ekip gel ekip.
Ekip bu sene yıkarız gel.
Ekibini.
Buraya gel buradan.
Ananı.
Hii!
Ama kimlere girdi? Bir yere
Baba.
Ben gidiyorum.
girme.
<clears throat>
SV çit açık mı bu arada? SV çit 1'miş kanka.
Hamza kanka öyle çıkmış ya.
Tamam kapadım.
Yemin ederim hadi öyle.
Yok yok öyle çıkmamıştır da açık ya.
Vay orospu. Yok öyle çıkmış.
Abi bak yukarıda eğileceksiniz tamam mı?
Kapadım lan ağlamayın.
Yani kafanız çarpıyor. Dikkatli geç.
Ya yalan konuşma şimdi doğru söyle.
Abi sınırsız smoke atmayın.
Ha düştüm amına koyayım
Biz
Kanka sınırsız smoke
görmüyor musun?
atmıyoruz kanka, Hamza atıyoruz zaten.
hamı atıyor yukarıda. Tamam molotof atma biz
Yemin ederim ben molotof'a.
Kanka yalan konuşma da.
de atmayak. Sen bizim yerimizi söylüyorsun biz de adamı bunu yapmamız gerekiyor. Orospu.
Oo evet evet. Evet evet.
Ben düştüm bir daha.
Dedim ama kafanı vuruyorum diye.
Kanka oğlum bu map'te çok güzel TP'lik yerler var bence.
Kanka ben daha gitmem ben buradayım bak.
Biz bulamıyoruz.
<coughs> Abi yok.
Ben onu arıyorum şu anda. Bulacağım.
Yok.
İzle o zaman göt gibi kal.
Yok.
One.
O eşek nereden çıkıyor lan?
Başladı beyler. Başladı beyler. Başladı.
Annenin. Geldi geldi beni aldı.
Aa ama düşmüş. Aa.
Hadi oğlum bir şey bulun
Kanka
Hamza gel gel buraya gel. Hamza
ya.
sen salak mısın? Adam gitti.
Hamza buraya gel Hamza.
Kere evin üstü, evin içi.
Kanka nasıl bir şey yok bu map'te ya? İlla olması gerekiyor.
Yok abicim.
Ama TP'li yerler var.
Ananı sikeyim nereye?
Abi var da amın gidemiyoruz ki.
Hayır.
Şurada tek.
Ha yapacağınız duvarın
Oğlum.
Hey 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 hey. Aile var yarra.
Bu tabii gel.
Geliyor beni kovalıyor.
<laughs>
<laughs>
Yavrum. <laughs> Gel gel.
Kendini şey.
Oh, niye zıplayamadım? Niye zıplayamıyorum?
Ha, niye zıplamıyorum?
Malsın eşek.
Benim yerimi gösteriyor.
Kanka atma smoke. Mask.
<laughs>
Beyler hamo ölüyor güzel. <laughs> Bak ananızı.
Ya salak.
O bak klavyem takıldı.
Ama
Aha. Hadi lan. Hadi lan.
ya bu var ya kimseyi bulamaz ha. Eşek.
Kaçıyorsunuz ki amına koyayım.
Yok kanka.
Kes lan, saklandık işte bro, ne oldu?
Kanka kaçmayın öyle saklambaç oynayalım.
Kanka bu ne <laughs> ya? Şu an bir şey diyeyim ben var ya.
Hamza ne yapıyorsun lan başlangıçta?
Ama burada <laughs>
Anneni arıyorum.
Hayır hayır bak buraya gelemezsin.
Hop ben yine çıktım.
Buraya gelemezsin. Yerini göstereceğim. Yerini göstereyim. Kardeşim bak attığım yer var ya.
Tamam gel.
Attığım yer var ya.
attığınız diğeri
Oğlum sakin ol bak.
Kanka öyle bir
Attığım yer.
deli bir yere
La
şey yok.
giremedim ya.
adam aşağı düştü geri zekalı. Bak gördün mü buradan çıkıyor.
Buka abi neredesin? Buka abi.
Yakala onu yakala.
Buka abi.
Kanka destek var mı?
Yok destek meslek.
Ha?
Var var ben
Bir tane smoke atalım.
Buka abi.
molotof
Oraya nasıl girdin lan? Hey abi.
Kanka bilmiyorum ki.
Gel yanıma gel.
Kanka destek Allah.
Efsane bir yer.
Neredesin?
Gel.
Buko.
Oğlum oraya gelene kadar ölürüm he.
Görmüyor musun?
Buko geliyorum kanka. Göstereceğim sana burayı.
Tamam.
Gel gel arkandayım arkandayım gel kanka.
Oğlum adam sessiz. Aha. Koş koş geldi geldi geldi.
Kanka koş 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 yukarı yukarı gel.
Geldi geldi oradan geldi oradan geldi.
Lan oğlum geldi. Vallahi geldi.
Havana gel. Ananı sikeyim.
Koş kanka koş kanka.
Lan.
Tamam gelemedi. Gelemedi koş.
Tamam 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 ben sıkıştım.
Kanka koş koş koş.
Koş.
Kanka göremiyorum arkanızda adam.
Gel gel gel.
Arkanızda.
Nasıl arkamızda?
Hayır abi gelemiyor.
Vallahi.
Aa vallahi geliyor.
Tamam Ahmet Ahmet gel Ahmet.
Ha beni gördü.
Ahmet burada şey bas.
Aa aşağıda kaldı.
Buradan bir yerden girdim ama nasıl girdim bilmiyorum.
Nereye girdin amına?
Ha eğil kanka eğil.
Evet.
Beyler adam sizin orada,
Alt kat, alt
Aha gittim.
haberiniz olsun.
katı geliyor.
Alt
Vallahi gittim abi.
Sizin orada,
katta geliyor.
Amına koyayım, siz mi beni arıyorsunuz, ben mi sizi arıyorum?
sizin orada.
Heh, gördün mü Ahmet?
İyi. Abi bu ne yapıyor bu?
Salaklar.
Bu ne yapıyor?
Bu arkana baksana lan, Optimus Prime.
Bahçede, bahçede, bahçede.
Ya hiçbir yer bulamadım ya.
Çarpıyor mu?
Abi gelsene.
Alt kata girdi Buğra.
Baba dur dur geleceğim de bekle.
Optimus Prime.
Buralar
Optimus Prime kim
Buğra abi
tehlikeli şu an.
abi?
sana geliyor, Buğra abi sana geliyor, Buğra abi sana geliyor.
Pride kim abi?
Bana gelemez kanka.
Geldi geldi, merdivenden yukarı çıkıyor.
Tamam.
Merdivenden yukarı çıktı.
Tek yandık ya.
Sola döndü.
Tamam.
Buradan çıkıyor.
Bu iyi oldu.
Lan
Görmedi beni, geçti.
Sana doğru geliyor abi.
neredesiniz ama?
Ya biliyorum abi de şu ne yapıyor?
Görmedi, geçiyor. Gördü, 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 bakıyor yüzüme bak.
Çarpıyor mu? Dur bakayım.
Ne bakıyorsun?
Gel gel, seri gel, seri gel.
Onun o ne lan?
Ananı avradı.
Oha kapıyı kapatıyor.
Ha tamam, bu iyi oldu.
What the fuck lan? Şşş, lan gelsene lan buraya Optimus Prime.
Pride kim kanka?
Abi gel, abi gel.
Bu abi gel lan.
Buko gel buraya gel Buko.
Mouse! Dur kanka, dur kanka.
Abi arkada arkada.
Kanka destek. Lan ne geldi burada adam burada, dur.
Abi gel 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 gel.
Aa, kartopu atıyor. Hop girdim camdan.
Karının topunu. Abi kaç tane atıyorum maksimum?
Yavaşla. Oy! Sıyırdı, sıyırdı, mermisi sıyırdı.
Abi yolunu attım, yolunu attım.
Öldürdüm.
Yolunu siken ben göremiyorum.
<laughs>
Ya! Ah, kaçtım. Kaçtım, kaçtım, kaçtım. Ananı sikeyim geliyor.
Geldi, kes.
Ah!
Yolunu kesiyor.
Baba klavyemin altında
Yaktım.
Gel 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 gel.
şey kaldı. Dur basamıyorum. Ananı önümü göremiyorum orospu çocukları.
Ahmet ya.
Bana atmayın bir şey. <laughs> Yardım Allah aşkına.
Öldü.
Baba her şeyi bana zarar olarak atıyorsunuz. Orospu çocukları. Hiç önümü göremiyorum zıplayacağım yerlerde.
Bir aydınlandı kendine.
Of. Gerdiniz lan.
Hop.
Hamza yine
Gel lan buraya.
Kero şu kapının önüne gel kanka, buraya gir ya.
çıkmış ya.
Kero buraya gir.
Baba
Nasıl giriliyor ama?
Gel gel.
Yandan atla kanka, atla oğlum.
Hamza'nın taktiğini söyleyeyim. Çıkıyor yukarı, telefonla mesaj ayağı.
Ananı bacını sikim, ne oldu?
Oo, oradan smoke saldı.
Hayır abi ben buradan şey atıyorum.
Oo.
Ya kal şimdi orada. <laughs> Yan.
Yak yak şunu yak yak.
Yan kanka sen.
<laughs>
Al bakayım şunu da.
Gel lan gel gel, bir şey yapmayacağız gel konuşacağız.
Kanka smoke atma ama.
Ben ipucu veriyorum kanka.
Ay sikeceğim.
İpucu bence Kerem ne yap biliyor musun? Git Hamza'yı yakala kanka.
Vinci dene aynen öyle kanka.
Abi onu yakalasam ne olacak?
Tamam o zaman Deniz'in infosu gelsin mi?
Nereden atlanıyor ki buraya?
Gelsin.
Gelsin.
Aslanların olduğu odalara dikkat. O aslanlar...
Sabaha kadar ben burada dururum ya.
Ahmet dursana be.
Aa, sağdaki yerde ne var lan o merdivenin? <laughs> Bakayım. O merdivenin altında mı?
Ör gözüm.
Oraya nasıl çıkıyorsun Deniz? Space... Ha pardon tamam.
Abi.
Şuraya mı?
Ha.
He.
<laughs> Geliyor Deniz arkanda. Kapıyı kapa, kapıyı kapa, kapıyı kapa. Oğlum smoke attılar yine, seni de piç ettiler.
Ananı bak.
<laughs>
Ya atma işte.
Ananın amına koyayım.
O smoke atı atı var ya, ölümümüzü yediler ya.
<unintelligible>
Uy, ama attın
Neredeyim lan?
Yukarıdan attım amına koyayım.
he. Direkt kafasına salladın, sendeydim.
Gördün mü? Sniper'cıyız amına koyayım.
Kamu oralara smoke at, piç edin orayı. <laughs> Dino ben de öyle <laughs> cebelleştim, yapacak bir şey yok.
Çocukları. Gitti mi o salak?
Lan ters maske oradaymış. Aha bitti.
Easy.
<laughs>
Bir daha arayacak kanka, bir daha arayacak eşek.
Easy.
Ha.
Kanka ben bu bunny'yi yapıyorum.
<laughs>
Yukarı geleceğim, oradan hepinize smoke atacağım.
Ya sen hiçbir şey yapamazsın.
Bekleyin siz şimdi.
Kanka biz smoke atmıyoruz da sen biliyorsun.
Yo he, smoke atmıyorsunuz. O map'te kafamı duvara vura vura gezindim kuş gibi.
Kim Hamza atıyor. <laughs>
Ben smoke atmadım. Ben molotof atıyorum.
Bir de orada izleyip gülüyor yukarıda.
Hayır. Evet.
Bok. İzleyin şimdi, ben bir çıkayım şuraya. İnşallah düşersiniz hepiniz burada.
Anın.
<laughs> Bak biri düştü.
Bedduaya bak.
<laughs> Dememle düştü ya. Beyler burada ne yapacağınızı biliyorsunuz mu?
Ha, kafan çarpıyor. Dikkatli geçiyorsun.
Kafan çarpacak. Dümdüz, hayır hayır. Ana dur. <laughs> Ha bir düştü.
Ananı.
Sen de düş. İnşallah düşersin. <laughs> Güzel.
Neyse ben yerime gideyim.
Ben düşer miyim lan?
Gel gel Mas.
Abi burada da çarpıyorum.
Dur ama bunların yerine bak.
Bak dikkat et. Anneni.
Gel kanka gel.
Ahmetlerin yerine bak. Çabuk Ahmetlerin gittiği yere bak. İzle haritadan.
Onun için geriye çıktım.
Hamo da düştü.
<laughs>
Hamo da düştü.
Ananı.
Beyler ters maske şu an, bir dakika haritadan bakalım. Nereye gidiyor? Tamam. Evin arkasından en sağ yukarıdan gidiyorlar. Bak bak. Git git git. Evin arkasına git Kero. Evin arkasından. He, evin arkasına git. Ama yukarıdan gidiyorlar o şeyin parkın üstünden.
Hop.
Aynen, gördün mü?
Yat bir.
İki kişi bak. Oradan bir şeye giriyorlar bunlar. Şimdi siz bekleyin.
Karaktersiz herif. Sen ne konuşuyorsun?
Uğur abi ben yukarıdayım.
Geliyorum baba, geliyorum.
Tüh ya oradan bir şey giriyor.
Hadi molotof sana bırakıyorum gel.
Baba ben Molotov sende. Ama burayı nasıl yapacağız?
Ama dikkat kafan çarpıyor.
Geliyor arkada.
Abi normal space'e basarak geç.
Arkada.
Ama CTRL'e de bas. Çarpacaksın ama bir şey olmaz.
Aa, geliyor. Yardım.
Bu kadar aşağı düşmüş ya. Öldürün.
Buka aşağıda, Buka aşağıda.
Orospu çocuğu.
Bu arada Buka aşağıda düştü. Öldür öldür. Aşağıda o.
<laughs>
Ortada öldür şunu, öldür.
Gel la buraya.
Ya ama ya.
Abi. Niye rezillik ya.
Sumak atın.
Rezillik
<laughs>
Sumak atın.
amına koyayım.
Neyse görmedi kim.
<laughs> O aradan nasıl düştün amına?
Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı aç.
Ya kapını şimdi çık.
Lan <laughs> ya orası çıkın smoke'ları.
<laughs>
Ay.
Gel gel lan yap abi yap.
Oh tamam tamam.
Yap. Heh. Tamam.
Kerem nerede la?
Ne var lan?
Uf. Yoruldum ya.
Kanka sen nasıl çıktın oraya?
SV kapadım kanka. Noktipa çıkmış, ben onu düzelttim hemen ama sıkıntı yok.
Eyvallah.
Ya kanka çıktı oraya ya.
<laughs> Hayır lan, düzelttim onu son saniye.
Hayır hayır yaptı bana yap.
Ayıp ama. Kerem ne
Çıktı oraya bu arada.
Aha bani
yapıyor lan orada?
Çıktı çıktı.
ama orada eğeceğim mi kafamı?
Ha.
Eğerek geçeyim. Eğerek.
Helal be. Güzel bitti.
Neyse kaçtım easy.
<laughs> Dur. Aha çıkıyorum.
Adam be geldi.
<laughs> Smoklasana etrafı Allah aşkına.
Kanka baksana ya.
Bana yapılan zulüm ya.
Oo.
Ben yer söylüyorum baba. Hemen ben.
Aa buraya düş.
Aha.
Tamam.
Aa burası da zevkliymiş lan, daha iyi.
Ahmet abi çıkarma, çıkarma Ahmet abi.
Nerede? Aha Ahmet bana yapıyor, çıkmaya çalışıyor. Kero. Kero biz kartopu her şeyi atıyoruz düşmesi için.
Nerede amına?
Destek lazım.
Nerede ki?
Lastiklerde.
Nerede ki abi araba?
At kafasına, at kafasına lütfen.
Çabuk çabuk.
Düşüyor.
Aa, göremiyorum.
Kanka çabuk kanka hadi.
Düşüyor. Düştü. Düştü, düştü. <laughs> Düştü, düştü, düştü. Kero arkada. Smoke'un içinde. Attım, smoke attım önüne.
Aa, bırakın bırakın ne olur.
Abi atmayın smoke, atmayın, ben göremiyorum.
Tamam tamam bak. Bak molotofu takip et sen. Molotofu takip et. Las şeye gitti. Zıplama yerinde. Trambolinde.
Karaktersiz herif.
Oradan gidiyor dümdüz.
Zıplama yeri gözükmüyor da siz bilirsiniz.
Smoke'un içinde.
Smoke atıyorsunuz, ben göremiyorum.
Geri geldi, geri geldi, geri gidiyor. Geri gidiyor.
Ben göremiyorum, hiçbir şey göremiyorum.
Geri geldi oğlum, lastikte, lastikte.
Abi göremiyorum, yolu bulamıyorum, alo.
Tamam atmıyoruz, atmıyoruz.
Yolunu.
Kartopu at Hamo.
Oka beni görüyor musun?
Neredesin ki? Yok. Evin arkasında şu an, arkasından doğru gidiyor. Eve girdi, evin içine girdi. Birinci katta bakınıyor. Ne yapacağını şaşırdı. Dışarı bir daha geldi.
Kanka şu tarafa bir destek ya.
Lastiklerin arasına.
Zıplama yerine iki destek var mı hocam?
Lastiklerin oradan tramboline gidiyor. Smoke attı önüne. Kartopuyu sallıyorum. <laughs> Kartopuyu.
Kar topuyum.
<laughs> Lastiğe geri çıkıyor. Bana geri yapıyor baba.
Smoke atma, smoke atma.
Destek lazım. Atma, smoke atma ama.
<laughs>
Oğlum ama bu sallanıyormuş. Korktum lan, dedim bilgisayar mı sallanıyor acaba?
<laughs>
Aha.
Git lan. Bak oğlum ananı sikeyim.
Kör oldu kör oldu kör oldu hadi çık.
Kör oldu.
Göremiyorum göremiyorum. Aa!
Tamam bunu nasıl alt ederiz? Şöyle bir şey yaparız.
Düşecek o, düşecek o, rahat ol.
Ya oğlum atmayın ya. Bir tane ilerleyeyim, bir tane ilerleyeyim.
Aha. Hadi. Lan smoke kal orada.
Böyle sabaha kadar atsam ölecek mi?
Tamam. Orada kaldı, o gidemez. Düştü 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 düştü, eve giriyor.
Tam smoke atma.
Eve girmedi. Bakınıyor, kendi atıyor.
Smoke atma.
Kendi atıyor kanka, kendi, biz atmıyoruz. Biz
Kendi atıyor yarram.
Abi o ne amına koyayım, sınırsız niye açık?
kar topu atıyoruz. Kanka evin aslanların orada şu an. Baba kimseyi
Aslanım.
Kanka sen sabaha kadar kovala.
öldüremiyor sen de kanka.
Kanka harbi ya.
Kero da kimseyi öldüremiyor. Duracaksın ki vursun.
Abi sınırsız smoke atıyorsunuz amına koyayım.
Kanka bana istiyorsan milyon tane at. Sıkıntı yok.
Aynen abi ama geç.
<laughs> Tamam.
<laughs> Milyon.
<laughs> Hiç sıkıntı yok kanka.
<laughs> Ya geçeyim de işte sen şey yapman lazım.
<laughs> Gerizekalı.
Kimse öl.
Ya önümü göremiyorum amına koyayım, sen
Selamünaleyküm hocam. Ne haber?
Aleykümselam.
diyorsun şey yapman lazım.
<laughs>
Gel gel. Kanka ben bir yer buldum ama o yeri aktifleştiremedim yani. Dur.
O ne demek ama?
Vallahi bak. Çok gel.
Kanka öyle bir şey var mı ya? Ne abi?
Aktifleştiremedim.
Ama yemin ediyorum var. Bak böyle gel benimle. Diyeceksin ki abi harbi burada bir şey olması gerekiyor ama ne acaba? İnşallah.
Geliyor.
Aa!
Geliyor.
Burası bir şey alttaydı, dur. Gelen yoktur, sakin ol. <laughs> Oo burada atlama aşağı, beni boş yere korkuttun ya.
Gel gel abi.
Salak, bedava adamın önüne düştük. Ananı avradını kar topu atıyor. Şimdi smoke zaman. <laughs> Yine bende, yine bana kilitlendi ya. Yapacağın işi.
Gel abi gel, arka tarafa gel. Ananı.
Oy!
Abi ne kadar kork.
Ahmet.
Görüyor musun mekan? Buradan smoke baba, rahat.
Çok iyi. Pardon. Ahmet ayva yedik galiba koçum.
Oo.
Nereye gittin amına koyayım 2 saniyede?
Sen bilirsin.
Biri ölüyor. Biri ölüyor.
Ölüyorum ananı sikeyim.
Birini var ya delik deşik. Aa!
Ölüyor biri ölüyor.
Sıkıntı yok abi, bura rahat ya.
Öldür öldür <laughs> öldür.
Baba ben kayboldum. Sizin yatacağınız sisleri var ya.
Kartopu at.
Devam et abi, devam et. Tamam ben oraya açık ora rahat.
Ben açık.
Tamam rahat ol.
Siz neredesiniz babuş?
Heyecan yapma baba.
Kero üst kata çıkıyor diyeyim anla.
Oros.
Bak sen Kero smoke içinde ama daha yeni çıktı.
Atmayın la.
<laughs> Daha yeni çıktı orada.
Gel gel abi gel abi gel. Orada değil orada değil. Diğer kapı diğer kapı. Diğer kapı. Heh.
<laughs>
Abi
Gel gel gel.
Diğer kapı girdim mi içeri?
Orada orada.
<laughs> 10 saniye geliyor.
Kartopu atalım. Kartopu atalım bu arada.
Kero çok acemi. Aha bunlar ne?
Kero
Acemi diye bir şey yok amına koyayım. Video başında dediğiniz sınırsız smoke yok.
Aha.
kanka atmayın
Aga be.
2 saniye sonra
şimdi.
Kero diğer yan
yaptığınız şeye bak amına.
Diyemedim.
odada diyeyim anla derken gitti.
Easy.
Abi atmayın.
Easy.
Evet arkadaşlar videonun daha sonra geldik. Daha fazla saklama istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.